Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir farming videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle farming'de balya yapıyoruz arkadaşlar. Ve yanımda Ömer yok. Yapmadım arkadaşlar. Bu videoyu çektiğimden haberi bile yok. Neyse başlayalım biz. Arkadaşlar bugün ot ve normal balya yapacağız arkadaşlar. Saman balyası. Bilginiz olsun. Şimdi başlayalım. Ne oluyor ya? Arkadaşlar batırdık. Bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Devam arkadaşlar. Sürmeyi bilmiyorum biraz. Traktör ehliyetim yok. Kasaptan aldım ehliyeti. İşte arkadaşlar. İlk videom <laughs> arkadaşlar 32 izlenmeye çıktı ve siz balya işini çok sevmişsiniz arkadaşlar. Yani diğer videolarım izlenmedi. Ama balya işi olunca herkes izledi arkadaşlar. Ben de yenisini çekeyim dedim ama Ömer almadım. <laughs> Çok fazla troll yapıyordu. Neyse. İsterseniz Ömer'i de alabilirim arkadaşlar. Neyse başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi otları biçtim. Ve bitti arkadaşlar. Şimdi diğer makineyle balya haline getirip balya makinesini alıp geleceğiz arkadaşlar. Ben bunu otomatiğe vereceğim. O sırada da gidip balya makinesini alacağım arkadaşlar. Diğer traktörle. Bilginiz olsun. Sen başla. Biz de gidelim. Balya makinesini alıp gelelim arkadaşlar. Sonraki video gelebilir arkadaşlar. Farming'in devamı için. Farming'in devamı için 10 like arkadaşlar. 8'den yukarı çıkamadım like'larda. 10 like olsun, devamı gelecek hadi. Bu sefer Ömer'i de alacağım ve en büyük tarlada balya yapacağız arkadaşlar. Biz daha önceden ekip biçeceğiz orayı. Sonra balya vakti geldiği zaman video atacağız arkadaşlar. 10 like'da balya işi hadi. Büyük balya işi. Herhalde büyük traktör gireriz arkadaşlar. İkisini otomatiğe veririz.
Kasmasa çok iyi olacak. Arkadaşlar daha önceki bir sev vardı. Onda da balya iş yapmıştık. Bu sev değil. Yeni sev oluşturdum. Azıcık da para hilesiyle. Çaktırmayın. Kesinlikle para hilesi yapmadım. Arkadaşlar bu videoyu normalde biraz daha uzun yapacağım, yani 15 dakika falan düşünüyorum. Bilginiz olsun, normalde 10 dakika video atıyordum. Neyse. Arkadaşlar bir başlayalım hemen. İnşallah bırakmadan güzelce. Niye olmuyor lan? Ha, daha ne yapacağız ya? Daha ne yapacağız yani? İşte arkadaşlar biz diğer tarafa yapalım bu ot işini ben diğer bölüme bırakayım arkadaşlar. İkisini yaptık, ondan sonra daha bir şey yapacaktık. Hiç. Oyunu bıraksak olur. Para hilesiyle hemen geliştirsek öyle olur. Oyunda bir kasmasa adam akıllı yapacak. Neyse devam. Oyun bir kasma. Tamam, devam arkadaşlar, devam. Oyun kafayı mı yiyorsun ya? Kayıtta kasacak mı bilmiyorum ama arkadaşlar. Şu an oyun deli gibi kasıyor. Şimdi biraz geçti. Ama ya. Sinirleniyorum. Böyle yapacağım daha iyi olur. Ortaladık, devam.
Arkadaşlar ilk başta az balya çıkmasının nedeni arkadaşlar yüzdelik kısmı şurası var ya, dokunduğum yer, oranın dolmamış olması arkadaşlar. Dolduktan sonra zaten bir sürü çıkıyor arka arkaya. %80'lerden falan başlıyor. O yüzden sıkıntı yok. Oyun bir kasma, oyun bir kasma. Oyun kasma ama. Arkadaşlar çok aşırı kasıyor. Kusura bakmayın, multiplayer'da bu kadar kasmıyordu ya. Kasma artık. Kasma artık. Üyt. Usta şoförlüğün sayesinde çarpmadım. Benden iyi sürebilen var mı arkadaşlar? Oyun kasmasa tabii ki de. Kasıyor diye şimdi kötü sürüyorum arkadaşlar. Çaktırmayın. Yoksa çok iyi sürüyordum ya. İlk balyamız da düştü bu arada. Çok mutluyum. Gördüğünüz gibi %85. %90. 6. Bakın gene çarpmadım. Ben bu oyunu oynuyorum ya. Biraz daha şöyle, çok az kaldı. Burada. Devam. Arkadaşlar videoyu uzun tutacağım demiştim ama tutamayacağım maalesef. Çünkü o işine giremedik arkadaşlar. Maalesef. Otun nasıl olduğunu bilmiyorduk. Normalde yapıyordum önceden ama unutmuşum arkadaşlar. Bayağı yapıyordum önceden. Hatta hilesiz gelişiyordum. Sonra oyunun hilesini öğrenince kendimi tutamamaya başladım. Neyse bir dahaki bölüme arkadaşlar ben şimdi öğreneceğim. İkinci videoyu çekeceğim. Ve arka arkaya iki video atacağım arkadaşlar bugün. Hadi arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kapansana video.